Ve burada altı yüz kamu kurum ve kuruluşu, sivil toplum kuruluşu temsilcileri bu programa katkı sundu. İki büyükşehir belediye başkanımızın da ifade ettiği gibi başlangıç için çok anlamlı, çok kıymetli bir şey oldu. Ve bütün bunun ardında Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz ve bunu himaye eden belediye başkanımız Sayın Ahmet Akın var. Kapanış ve değerlendirme konuşması için değerli belediye başkanımızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Evet. Efendim hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum öncelikle. Verdiğiniz katkı için, ortaya koyduğunuz benim de söyleyecek bir sözüm var dediğiniz için ve güzel Balıkesir'imizin geleceğine ışık olduğunuz için hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Sağ olun. Türkiye'nin Türkiye'nin ikinci yüzyılının başında Kuvayi Milliye ruhuna yakışan bir anlayışla milli birlik ve beraberlikle memleketimizi kalkındırmaya kararlıyız. Onun için başta Sayın Valime, bütün protokolümüze, birlik beraberlik içinde bütün siyasi partilere, tüm belediye başkanlarımıza, tüm S T K'larımıza, efendim odalarımıza, borsamıza, tüm ama tüm katılanlara, kadınlara, erkeklere, gençlere, çocuklara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hep söyledim, tekrar söyleyeceğim. Planlama olmayan hiçbir işin sonunda başarı olmuyor. Ya zarar ya ziyan. Genelde hep öyle oluyor baktığınız zaman. Ve biz Mansur Başkan'la konuşmamda da söyledim, kusura bakmasınlar. Bunu her ortamda söylüyorum. Buradan da tekrar söylüyorum. Balıkesir beş yıl sonunda Türkiye'nin parlayan yıldızı olacak. Ve biz bütün çalışmalarımızı akla, bilme, mantığa ve e, teminatını aldığımız, ilkelerini benimsediğimiz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında Kuvayi Milliye ruhuyla aynı inanç ve kararlılıkla, hatta o inanç ve kararlılık Bandırma vapurundakilerin inanç ve kararlılığıyla aynıdır. Seçim döneminde de söyledim.
Şunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle burada bir siyasi olarak değil, bir Balıkesirli olarak konuşuyorum. Ve hep öyle oldum. Aslında siyasetimi de öyle yaptım. Hep söyledim. Dedim ki Balıkesir bu bugünkü ekonomik ve sosyal durumu hak etmiyor. Son derece zengin kaynaklarımız var. Çok iyi bir durumdayız. Müthiş bir efendim konumumuz var. Kalkınma neye ihtiyacımız var? Yeni bir modele. Ama en çok ihtiyacımız olan kararlılığa. İşte o kararlılıkla hareket ediyoruz. Açılış konuşmamda da belirttiğim gibi Balıkesir Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türkiye'nin kalkınma ve çağdaşlaşma yolundaki yürüyüşüne önderlik edecek ruha da, vizyona da, kudrete de, enerjiye de sahiptir. Balıkesir'e dair ne yapacaksak ben her zaman ben ve arkadaşlarım siz Balıkesir aileme soracağım. Danışacağım ve sizleri yönetim süreçlerine dahil edeceğiz. Balıkesir Dönüşüm Kongresi'nde işte tam bu nedenle düzenledik. Çok değerli Balıkesir ailem, biricik kentimiz, güzel kentimizin geleceğini şekillendirmek için ne düşünüyorsunuz? Kentimize ve bölgemize dair sorunlarınız neler? Kentimize ve bölgemize dair ihtiyaçlarımız neler? Kentimize ve bölgemize dair beklentileriniz neler? Balıkesir Dönüşüm Kongresi'ne karşı baktığınızda sizin de en az benim kadar dertli olduğunuzu ve hatta benden daha çok dertli olduğunuzu gördüm. Ve onun için bu gösterdiğiniz yoğun ilgi ve katılım için yürekten teşekkür ediyorum tekrar. Balıkesir'imizin her köşesinden çalışma gruplarımıza, sivil toplum örgütlerimizden, örgütlerinden, kamu kurumlarımızdan, üniversitelerimizden, muhtarlarımızdan ve vatandaşlarımız arasından altı yüzün üzerinde Balıkesir gönüllümüz direkt masalarımıza konuştular, fikirlerini beyan ettiler ve bu fikirlerini on ana başlıkta toparladılar. Şimdi ben de önce efendim, önce vatandaşımız diyen, herkesi kucaklayan, anlayışa sahiplenen bir Kuvayi Milliyeci olarak onların bize sundukları ki önümüzdeki biz Ekrem Başkan'ın dediği gibi Balıkesir Planlama Ajansımızda Balıkesir'imize hayırlı olsun. Bugünden itibaren Ne yapacağını bilen, nereye gideceğini bilen bir Balıkesir'le karşı karşıya olacaksınız. Şimdi bu on başlıkta topladığımız çalışmaları çok kısa özetleyeceğim. Birincisi kentsel planlama ve kentsel dönüşüm. Deprem riskini azaltmak için olası tüm senaryoları önceden çalışıyoruz. Yapı stoğumuzu eski yapılardan yeni yapılara doğru sıralayarak detaylı şekilde teknolojiyi de kullanarak inceleyeceğiz. Ve özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi yapılar için risk analizlerimiz devam edecek. İmar planlarında zemin etütlerini ve geçmişte yaşanan afet verilerini dikkate alarak güvenli ve sürdürülebilir bir Balıkesir'i inşa edeceğiz. İşte bu masamızın ortaya koyduğu sonuç budur. İkinci olarak afet riskinin azaltılması ve afet yönetimi. Afet Master Planı kapsamında çalışmalar sonrasında tamamlayacağız. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmalarımızı hızla tamamlayacağız. İklim değişikliği tahmin modellerini yaparak su kaynaklarını ve su havzalarını koruyacağız. Afet ve acil durum toplanma alanlarını tekrar ama amacına uygun hale getireceğiz. Geliştireceğiz ve belirlenen alanlar hakkında toplumun tüm ama tüm kesimlerini bilgilendireceğiz. Üçüncü olarak adalet, eşitlik ve sosyal kalkınma. Sosyal destekleri yönetmek adına güncel bir veri tabanı oluşturuyoruz. Engelli hemşerilerimizin gündelik yaşama engel, entegre etmek adına ihtiyaç duydukları tüm uygulamaları hayata geçirecek sosyal faaliyetleri destekleyeceğiz ve engelli yaşam merkezleri tasarlayacağız. Ev hanımlarının, kadın girişimcilerinin sosyal hayata katılımını muhakkak destekleyeceğiz ve bunları teşvik edeceğiz. Özendirici olacağız. Yaş almış vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için gerekli desteklerimiz de on numara kart projemizle hayata geçecek. Sürdürülebilir ulaşım ve Balıkesir. Balıkesir'de ulaşımı iyileştirmek için akıllı panolar, mobil uygulamalar, teknolojik sistemler, akıllı e, sinyalizasyon sistemlerini geliştirmeye yönelik çalışmalara hız veriyoruz. Havalimanının en kısa sürede kullanıma açılması için gerekli girişimleri bulunacağız ve bu gerekli girişimleri sadece Balıkesir Büyükşehir olarak değil, çok saygıdeğer tüm milletvekillerimiz, dokuz milletvekilimiz, Efendim, oda başkanlarımız, gençlerimiz, kadınlarımız, AK Partililer, M H P'liler, hepimiz birlik, beraberlik içerisinde sonuca ulaştıracağız. Kararlıyız. Raylı sistemlerle ilgili olarak fizibilite çalışmalarımızı bitirmek üzereyiz. Eğitim, istihdam ve kariyer planlama. Balıkesir'de erken yaşta eğitim, erişim ve katılım, eşit imkanlar, nitelikli öğretmenler, öğrenci ihtiyaçlarına yönelik destekler, teknolojik imkanlar, ayrımcılığı önleme, finansal destekler, bölgesel eşitlik, aile katılımı gibi konularda eğitimde fırsat eşitliğini zedeleyen sorunların tamamını çözmeye kararlıyız. İnsan kaynağı arayan işletmeler ile iş arayan kişiler arasında köprü görevini görecek dijital temelli yetkinliklere dayalı bir istihdam ofislerimizi söz verdiğimiz gibi hayata geçiriyoruz. Daha önce her gittiğimde iş insanlarına gidiyorum. Diyorlar ki biz bulamıyoruz çalışacak insan. E dönüyorum diğer taraftan insanlarımız iş bulamıyor. Demek ki ne lazım? Bir, bir aracı lazım. Bu aracı yani bizler, belediyemiz bu istihdam ofislerimizde insanlarımızı eğiteceğiz. Evlatlarımızı eğiteceğiz ve inşallah o kardeşlerimizi en büyük bela olan işsizlikten kurtarmak için gecemizi gündüzümüze, gündüzümüze katmaya devam edeceğiz. Eğitim, istihdam ve planlamada da gerekli atılımları hayata geçireceğiz. Kültürel ve sosyal çalışmalar. Kent aidiyeti, eski ve yeni Balıkesirlilik, kentin değişen çehresi, kimliği ve göçün kent kültürüne getirdiği katkıları ve sorunları kapsamlı bir şekilde ele alarak kentin kültürel ve sosyal yaşamını zenginleştireceğiz. Kültürel miras ve Balıkesir'imiz. Balıkesir'imizde tarihi, kültürel, doğal ve endüstriyel mirasının, Balıkesir'in mirasının korunmasını ve geliştirilmesini sağlamak için tüm adımları hep birlikte atacağız. yirmi birinci yüzyılda Balıkesir'i kültür ve sanat alanında son derece canlı bir kent görünümüne kavuşturacağız. Bunun da sözünü veriyoruz. Turizm ve Balıkesir. Turizm Master Planını ve markalaşma çalışmalarının konunun uzmanlarıyla, Ben biliyorum demeden, biz biliyoruz diyerek birlikte kurgulayacağız. Turizmin çeşitlendirilmesi ve tüm yıla yayılması için tüm stratejileri geliştireceğiz. Deniz değil sadece turizm. Kapı Dağımız var. Efendim, e, Kaz Dağlarımız var. Alaçam Dağ ormanlarımız var. Balıkesir'imiz var, kültürümüz var, her şeyimiz var. Bunları sonuna kadar potansiyelimizi kullanacağız. Tarım, hayvancılık ve kırsal kalkınma. Balıkesir'in en yüksek tarım potansiyelini kullanarak Türkiye'de ve dünyada yüksek katma değerli tarımsal üretim stratejilerimizi hayata geçireceğiz. Ve tarımda kooperatifleşme, kooperatifleşme yoluyla üreticilerimizin olumsuz rekabet koşullarından etkilenmemesini sağlayarak üreticimizin gelirini, refahını sağlayacağız. Köylümüz köyünde kalacak, kendimiz kentinde. Köylümüz köyünde kazanacak, evlatlarını okutacak, başka yerlere gönderecek, evlendirecek ama toprağından kazanacak. Balıkesir'in toprağı verimli topraklardır. Onu da gerekeni yapmak için çalışmalarımıza başladık. Enerji ve iklim değişikliği son masamız. Balıkesir'de güneş, rüzgar ve diğer gibi bunun gibi diğer yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını maksimum düzeye çıkartacağız. Ve bunlar için projeleri hayata geçireceğiz. Ha şunu da söyleyeyim. Bütün bunlar için biz inanın iki aydır gündüz gece çalışıyoruz. Onu da söyleyeyim. Bir günümüzü boşa geçirmedik. Bunun için iklim değişikliği eylem planımızı hazırlayıp karbon nötr bir kent yaratmak için kolları sıvadık. Bütün bu farklı çalışma gruplarımızın değerli fikirlerinin harmanlanması sonucunda çıkan Balıkesir vizyonumuzu da çok kısa özetleyeyim. Önümüzdeki beş yılımızın sonunda Balıkesir'imizi demokratik, katılımcı ve şeffaf bir şekilde yönetilen, yüksek yaşam kalitesine sahip, bilimin peşinde koşan, dünya ile rekabet eden, ihracat odaklı, yüksek teknoloji ve marka değeri yüksek efendim ürünlere yoğunlaşan, iklim değişikliğine ve afetlere dirençli, yenilikçi, tarımda, turizmde, kültürde, teknolojide öncü bir kent haline getirmenin sözünü siz basın mensuplarımız ve siz değerli ailemin huzurunda söz veriyoruz.
Efendim tekrar yoğun katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Emekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu burada kalmayacak. Bu tür etkinliklerimiz birlikte beraber olma, o Kuvayi Milliye ruhunu bu alanda da devam ettirme çalışmamız sonuna kadar devam edecek diyorum. Ve şunu unutmamanızı istiyorum. Ahmet Akın size en yakın. Saygılarımı sunarım.